Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim.
Güya keramet gösteren ve gaybı bilme gibi özellikleri ile ön plana çıkan ve insanların cehaletinden de faydalanan bu kimselerin bazılarından kısaca bahsedelim. Mehdi'yim diyerek 8000 kişiyle ayaklanma çıkaran Sakarya Şeyhi Ahmet ise savaşı kaybettikten sonra 4. Murad'ın huzuruna çıkarıldı. Sakarya Şeyhi Sultan tarafından azarlandı. Müridleri şeyhe silah işlemeyeceğine inanıyordu.
Bana kurşun işlemez ahbap.
Parmakları kesilen Sakarya Şeyhi başında siyah bir sarık ile çıplak bırakılıp eşeğe bindirilerek sokaklarda teşhir edildi. Sonrasında da burnu, kulağı, elleri ve ayakları kesilen Sakarya Şeyhi öldü. Şeyh Bedrettin zamanın Mehdisi olduğuna inanan biri olarak Bedrettin ve halifeleri toplumsal sıkıntıları gidermek için iktidara talip oldu ve ayaklandı. Gayb'tan aldığı haberlerle harekete geçen ve idareyi aldıktan sonra nizamı sağlayıp bazı haramları da helal kılacağına inanılan Bedrettin, padişahın emriyle oluşturulan heyet tarafından sorgulandı, idam edildi. Şahkulu, Osmanlı kaynaklarında Şeytan Kulu unvanıyla anılan Safevi daisi, İran'a giderek batıni akidelerle dolu olarak Anadolu'ya dönmüştür. Şah İsmail'in halifesiyim diyerek ayaklanmış ve bir süre devleti ciddi anlamda meşgul etmiştir. İkinci Bayezid döneminde Şah İsmail adına ayaklanan Nur Ali Halife bir başka asidir. Keza Sultan II. Bayezid döneminde 1493 yılında bugün Makedonya sınırları içinde bulunan manastırda kulağı küpeli, boynu tokalı haydari kılıklı bir kişi kebesini çıkarıp yalın kılıç Mehdi benim diyerek öldürme amacıyla padişahın üzerine yürümüş. Hatta çavuşları aşıp iyice yaklaştığı bir sırada İskender Paşa'nın gürzünü fırlatmasıyla yere yığılıp ölmüştür. Şeyh Bedrettin, Bozoklu Celal, Şahkulu, Nur Ali Halife, Sadat'tan olduğu söylenen Boçkay Emiri, Bozoklu Celal, Süplünoğlu, Baba Zünnun, Domuzoğlan, Atmaca, Kalenderoğlu, Seydi Bey, İncir Yemez, Şahveli, Kadir'in Şeyhi Ebu'l-Gays ve daha niceleri.